Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle beraber toplama işlemi yapacağız. Ben öğretme tutkunu.
Ben Zeynep Su.
Merhaba Zeynep Su.
Merhaba.
Peki toplama işlemi deyince aklımıza ne geliyor?
Toplamak kelimesi geliyor.
Güzel, toplamak değil mi? Annemiz bizi devamlı uyarıyordu. Hele seni her zaman uyarıyor.
Evet.
Ne diyor mesela?
Ee, oyuncaklarını topla,
Örnekler ver bakalım. Evet, Zeynep Su oyuncaklarını topla.
odanı topla,
Zeynep Su odanı topla. Zeynep Su kıyafetlerini topla.
kıyafetlerini.
Zeynep Su oyuncaklarını topla. Kalemlerini topla. Kitaplarını topla. Hep toplamak kelimesini kullanıyor değil mi?
Hı hı.
Güzel. Peki toplamak deyince aklımıza ne geliyor?
Biriktirmek.
Çok güzel. Biriktirmek, bir araya getirmek değil mi?
Hı hı.
Pekala. Toplama işlemi budur işte Zeynep Su. Evet çocuklar. Toplama işlemi deyince aklımıza gelecek olay bu. Biriktirmek, bir araya getirmek. Evet arkadaşlar. Artma, çoğalma, bunların ne demek olduğunu Zeynep Su bize bazı örneklerle anlatsın isterseniz.
Şimdi e, örneklerimize devam ediyoruz. Burada legolarımız var. E, ilk önce toplama işleminde geçen bir e, kelimeleri anlatalım, söyleyelim.
Neydi onlar?
Birincisi artma. İkincisi çoğalma. Üçüncüsü ise fazla kelimesiydi.
Aslında daha kelimeler vardır ama bunlar aklımıza gelenler.
Evet. Bunlar aklımıza gelenler. Bunlar daha çok toplamada kullanılıyor. Evet. Şimdi fazla uzatmadan hemen geçelim. Burada burada gö- gördüğünüz gibi legolarımız var. Burada da bir tane boş bir tane kutumuz var. Legoları bunun içine koyacağım. Bakalım. Evet. Hadi başlayalım. Şimdi ben bunları böyle koyuyorum. Koyuyorum. Bunlar ne oluyor? Çoğalıyor. Artıyorlar. Şöyle bir avuç alıyorum. Çünkü uzun sürüyor. Ee, şimdi şöyle göstereyim. Şu an azlar. Ama e, ben böyle koyunca çoğalacaklar.
Annemiz bize ne der Zeynep Su? Topla der değil mi? Topla.
Evet.
Odanı topla. Kıyafetlerini topla. Legolarını topla. Değil mi?
Oyuncaklarını toplar.
Oyuncaklarını topla. İşte dağınık vaziyette olan eşyalarımızı ne yapıyoruz şu anda? Topluyoruz. Toplama işlemi yapıyoruz değil mi?
Evet.
Demek ki toplama neydi? Bir araya getirme.
Biraz.
Peki çocuklar, toplama deyince aklımıza gelen şey ne olacak?
Bir araya.
Artma, çoğalma, fazlalaşma, bir araya getirme.
Çoğalma, fazla. Şimdi diğer örneğimize geçelim. Ee, burada e, arabalarımız var. Ee, burada dört, burada beş. Şimdi bunları en üst kata koyacağız.
Peki toplama işlemini yaparken bazı amblemlerimiz vardı.
Hemen. Evet.
Neydi onlar?
Artı.
Çok güzel. Mesela dört tane, beş tane miydi? beş tane oyuncağımız burada. dört tane oyuncağımız yukarıda. beş oyuncağımız, dört oyuncağımız daha. Kaç oyuncağımız yapar? Araya ne koyacağız Zeynep Su?
Artı.
Ve
Ve e, B şey sayı rakamlar
iki, iki sayı arasına artı.
sayılardan sonrasına eşittir.
Ondan sonra da toplam sonucunu söyleyeceğiz değil mi?
Evet.
Pekala.
Şimdi e, hemen koyalım. İlk önce alt kattan başlıyorum. Evet, sayalım. bir, iki, bakalım bulduğumuz sonuç edecek mi? üç, dört ve beş. Şimdi bu katımıza geçelim. altı, yedi, sekiz ve son olarak dokuz.
Elimizde parmaklarımızla toplama işlemini gösterelim.
Evet, şimdi de parmaklarımızla toplama işlemini göstereyim. Kaçtı?
Ha.
beş artı dört ve hemen eşittirimizi koyuyoruz ve sonra sonucumuz dokuz. Evet. Şimdi dağınık vaziyette olan kitaplarımızı toplayacağız. Kaçtan kaçı toplayalım? Mesela iki ile beşi toplayabiliriz. Hemen şuraya bir tane artı, şuraya da bir tane eşittir koyduk mu tamamdır.
Demek ki dağınık kitaplarımızı ne yapacağız?
Toplayacağız.
Toplayacağız. Bir araya getireceğiz.
Hı.
Yine toplama işlemi deyince aklımıza ne gelecek?
Bir.
Toplamak, bir araya getirmek. Evet.
Evet.
Toplayalım.
Şimdi hemen toplayalım. İlk önce iki, beşten başlıyorum. Hemen şuraya koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Evet. Şimdi iki, ikiyi toplayalım. beşten sonra altı, yedi. Evet, toplam kaç tane kitabımız varmış? yedi tane kitabımız varmış.
Bir de parmaklarımızla sayalım.
Evet.
Görsün arkadaşlarımız.
Şimdi parmaklarımızla sayalım. Kaçtı? beş ile iki idi. beş ile ikiyi toplamaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, toplam sonucumuzu bulduk. Bir de
Peki ya Zeynep Su? Toplama deyince evet biriktirmek, bir araya getirmek olduğunu söyledik arkadaşlarımıza. Bazı kelimeler var ki bu kelimeleri duyduğumuzda aklımıza direkt ne gelecek?
toplama.
Toplama gelecek. Güzel. Peki bu kelimelerden bazılarını söyler misin?
Mesela artma kelimesi ve çoğalma kelimesi.
Evet. Evet.
Bir de fazla kelimesi var.
Evet.
Ve biriktirmek, biriktirme kelimesi.
Evet. Artma, çoğalma, fazla, biriktirme gibi kelimeler bize toplama işlemini anlatıyor. Hatta kumbaranda biriktirdiğin ne var?
Para.
Evet, o paralar zamanla ne oluyor? Orada birikiyor, toplanıyor değil mi o paralar? Hiç yokken bir, iki, üç, dört bir anda bakıyorsun bir sürü toplanmış para meydana geliyor. Toplama işlemi işte bu oluyor. Pekala çocuklar, toplama işlemini kısaca ne olduğunu anlattık. Şimdi biraz da ne yapalım? Zeynep Su'yla beraber toplama işlemleri yapalım. Sizlerle beraber toplama işlemini çözelim. Hatta sizler önce çözmek için videoyu durdurun. İşleminizi yapın. Daha sonra bizimle beraber acaba doğru mu yaptınız kontrol edin. Pekala çocuklar. İlk örneğimize bakalım. dört ile ikiyi topladığımızda kaç olacağını bulalım.
İlk önce küplerim dört tane. Şöyle.
Şöyle alta doğru koyalım.
Sonra burada da kaçtı? iki. İki tane küpüm var burada da. İki tane. Şimdi e, toplayalım bakalım.
Önce dört sayısını ele alalım. dört ile ikiyi toplayacağız. dört, bir, iki, üç, dört. Daha sonra dördün üstüne iki ekleyelim. dört, beş, altı. Demek ki dört ile ikiyi toplarsak ne yapar? altı yapar.
E, evet, şimdi dört ile ikiyi toplayacağız. İlk önce dördü söylüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani dört ile ikiyi topladığımız zaman sonuç altı ediyor.
Evet.
Pekala çocuklar. üç ile üçü toplayalım. Ne yapacağız Zeynep Su?
İlk önce e, üç küpümüzü koyalım.
Gene küplerimizi de gösterelim.
Evet.
üç küpümüzü bir yere koyduk.
Diğer üç küpümüzü bir yere koyduk.
Evet, diğer üçünü de bir yere koyduk. Ve üç ile üçü topladığımız zaman kaç yaptığını bulalım bakalım. Say Zeynep Su.
Evet. İlk önce birinci toplamamızı e, toplayalım. bir, iki, üç. Diğer toplamamızı toplayalım. dört, beş, altı. Evet. Bu sorumuzun cevabı da altı ediyor.
Üçüncü örneğimize baktığımızda bir ile dördü toplayalım. Ne yapıyorduk?
Küplerimizi
Küplerimizden faydalanıyorduk. Bir tane küpümüzü aldık. Koyduk. Diğer tarafa dört tane küpümüzü yerleştireceğiz. iki, üç ve dördü yerleştireceğiz. Şimdi ne yapacağız çocuklar? Elimizde bir tarafta bir küpümüz var. Diğer tarafta dört küpümüz var. İşte biz bu küpleri saydığımız zaman, aslında sayıyoruz yani, sayarak götürüyoruz. Parmaklarımızı sayarak takip ettiğimiz zaman şaşırmadan toplama işlemini ne yapmış oluyoruz? Çözmüş oluyoruz.
buluyoruz.
Şimdi Zeynep Su bize seri bir şekilde küplerini sayaraktan işlemi ne yapacak? Bize söyleyecek.
Evet, başlayayım. Ee, bir, dördü söyleyelim. bir, iki, üç, dört, beş. Bu sorumuzun cevabı da beş ediyor arkadaşlar. Şimdi diğer örneğimizi çizerek göstereceğiz.
Çizelim. altı ile üçü toplayacağız. Kaç bulacağımıza bakalım. Ne yapalım? Çiçek yapmak istiyorum ben.
Çiçek.
bir, iki, üç, dört, beş, altı çiçeğimiz burada var. Buraya da bir, iki, üç çiçek yaptık. Şimdi Zeynep Su'nun annesi için bahçeden topladığı altı çiçek ile Mustafa Ege'nin annesi için bahçeden topladığı üç çiçeği topladık, götürdük, annemize verdik. Şu anda bir problem kuruyoruz çocuklar.
Annemizin elinde toplam kaç çiçek oldu? Nasıl bulacağız Zeynep Su?
İlk önce altıyı bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonradan üç ile devam ettirelim. yedi, sekiz, dokuz. Bu şekilde toplama işlemini yapmış olduk.
Problem çözümünü söyle bir de.
Problem çözümü altı artı üç eşittir dokuz.
Yani Zeynep Su'nun almış olduğu altı çiçekle Mustafa Gelen'in almış olduğu üç çiçeğin toplamı annesinin elinde kaç çiçek var?
dokuz.
dokuz çiçeğimiz var.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, abone olup like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.